Ondan sonra da işte e, Aziz Yıldırım dedi, bizi lehçiler çağırdı, bir tane kaçıranı yakaladık diye. Yani o kadar yalan dönüyor ki lafların içinde, anlamadım. Bir de Edita Retznik bana diyor ki oraya giderken bana bir milyon dolar teklif ettiler işte söylemeyeyim diye. Gel e, buluşalım. E, o yüz bin dolar veren o bir milyon dolardan mesela on kişi yüz bin dolar vermiş, bir milyon dolar olmuş. O bir milyon dolardan sana veren parayı yüz bin dolarını işte bu Aziz Yıldırım, ondan sonra bu fotoğrafını ben Türkiye'yle Almanya polisine gönderdim, A K P'ye. Bu kadın oradaydı diye. Abi bu iki evin yanında oturuyor, sol tarafta benim. O da dedi ki e, sen kaçırmışsın bizi, biz seni tutuklamaya geldik. Ondan sonra yani hep yalan, dolan. Edita Retznik, Eva Müller, o sanatçı kızla Edita Retznik bana diyor ki onlar verdi parayı, yüz bin doları, o, o, onlarla birlikte, Edita Retznik'le birlikte. Ben de onları polise ihbar ettiğim için hani aa bak bana bir milyon dolar veriyorlar, para da burada, bankada şahit, hesap numarası sıfır üç sıfır bir sekiz bir üç beş dokuz sıfır, benim, benim hesabıma gönderiyorlar. Frankfurt'ta Sparkasse. <coughs> Polisler orada hepsini kanıtlamış, almış bütün delilleri. Ee, onlar sırf sen adamları ihbar ettiğin için sana geldiler, seni öldürmek istediler diye. E şimdi ben kime inanayım? İkisi de dışarıda geziyor. E birisi para veriyor, birisi onları. Ondan sonra ben nasıl inanırım biliyor musun millete? Türkiye'de Aziz Yıldırım Polonyalıları tutuyor. Eva Müller'le Edita Retznik'i. Almanya'da da Polonyalılar Aziz Yıldırım'ı tutuyor. Bir de o yanındaki şahısları. E şimdi ben anlamadım. E siz birlikte bana para veriyorsunuz bir milyon. Ben sizin için yalan söyleyeceğim. Diyeceğim ki ha ben bunların da elini kolunu çözdüm. E bunlar da kaçırılmıştı diye. E o zaman niye, o zaman biliyorsunuz benim kurtardığımı. Oraya niye gelip bana öyle yapıyorsunuz? İşte onun için böyle bu yalanlara ben yeter. Ben hiç uğraşmak da istemiyorum kimseyle daha. Onun için her şeyi medyaya veriyorum. Dediğim gibi Türk polisi on sekizinde beni tutukladı. Bana dediler ki polis, polis senden konuşmak istiyor. Türkiye'ye gel. Ben dedim ne konuda? Onlar dedi ya ne bileyim işte herhalde bu paranı çaldı ya Burcu Akova o konuda. Ben dedim tamam, ya, haber ettim. Birkaç günlüğüne gideyim dedim. Ya bak bu kadar maaşım var benim.
Ha. Euro. Ondan sonra sırf yirmi bir gün hakkım var Türkiye'de kalmama. Ondan sonra tuttular, öyle yaptılar. Şimdi al, bu, bu ne demek oluyor? Yani devlet, mil-, polis, askeriye, savcı, e, e, Serkan Çilesiz'i niye koruyor? Ben onu sorayım ben size. Ne dönüyor? Ne var o aralarda? Yani ben bunlara açık açık cevap istiyorum. Çünkü ben soru soruyorum.